Evet, yeni konumuz ekranda gördüğünüz üzere İngilizce cümle yapısı. İngilizce ile Türkçenin cümle yapısı tamamen farklı. Yani ortak olan tek şey öznenin başta olması. Ve bu farktan dolayı da kelimeleri yan yana getirdiğimiz halde cümle kuramayabiliyoruz. Onun için bugün e, aslında temel bir konu olan ama bir ders olarak gösterilmeyen, hiçbir sınıfın müfredatında yer almayan İngilizce cümle yapısıyla ilgili örnekler vermeye çalışacağım ve bunu kavramaya çalışacağız. Evet, temel bir örnekle başlayacağım. Burada özellikle renklendirmeye çalıştım. Türkçe'de ben eve gidiyorum şeklinde ifade ettiğimiz olayı biz İngilizce'de I am going to home şeklinde yapıyoruz. Ve en temel fark burada. Yani biz Türkçe'de cümlenin en önemli ögesi olan yüklemi, yani bütün olayı anlatan şeyi en son söylüyoruz. Ama İngilizce'de özneden hemen sonra söyleniyor ve ayrıntılar sonra söyleniyor. Yani temel fark bu şekilde. Özne başta, hemen arkasından yapılan iş ve o işe ait ayrıntılar sonrasında geliyor. Türkçe'de ise özne başta, bütün ayrıntılar önce söyleniyor, en son yapılan iş söyleniyor. Temel farkımız burada. Tabii ki yine örnekleriyle devam edeceğiz. Evet, ben terimlerle çok fazla uğraşmayacağım ve bu şekilde formüle ettim. Evet, en başta işi yapan gelecek. Arkasından yapılan iş gelecek ve işten etkilenen şey. Yani diyelim ki yapılan iş yemekse ne yenildiği, görmekse neyin görüldüğü, gitmekse nereye gidildiği gibi ayrıntılar. Yani yapılan işin işte yönüyle ilgili ya da ondan etkilenen herhangi bir şey hemen arkasından gelmek durumunda. Arkasından yer, arkasından zaman geliyor. Ve Türkçe ile İngilizce'de ortak olan bir özellik daha, sıfatlar daima isimlerden önce geliyor. Yani yere ait bir sıfat varsa sıfat hemen onun öncesinde geliyor. Ya da bizim gramer kalıplarımız mesela işte yapılan işten hemen önce gelenler var ya da yapılan işle birlikte yapılanlar var. Bunlarla ilgili örnekleri göreceğiz. Ama temel olarak bu şeyi bilmemiz lazım. İşi yapan, yapılan iş, işten etkilenen, yer, zaman. Zaman zaman yer ve zaman e, ifadelerinin yer değiştirdiğini görebiliriz. Yani önce zaman sonra yer olduğu da görülebilir. Ama yer ve zamanın işte yapılan işten önce gelmesi gibi büyük bir hata değildir. Evet, örneklerimiz basit olarak başlayalım. Mesela I like football. Yani ben işte hoşlanmak, futbol. Yani ben var gitmek gibi bir ifade aslında İngilizce için doğru bir ifade. My father washed our car. Yani babam arabamızı yıkadı. In front of home two days ago. Yani işte yapılan iş yukarıda söylenmiş. Sonra bu işin yeri in front of home, yani evimizin önünde ve zamanı two days ago şeklinde ifade edilmiş. Yani toplamda bu Türkçe olarak ifade etmek gerekirse benim babam E, arabamızı evin önünde iki gün önce yıkadı gibi bir ifade Türkçe'ye çevirmeye çalıştığımızda. Örneklerimize devam edelim. Evet, yeni bir örnekle ben senin adını biliyorum. İngilizce çevirmek gerekirse I know your name. Yani ben, yine ikisi başta ortak olan özellik. Daha sonra bilmek ifadesini getiriyoruz. Daha sonra bilinen şey, yani ne demiştik? İşten etkilenen, yani işi yapan, yapılan iş ve o işten etkilenen şey. Yine e, benzer bir örnek. Biz evde annemize yardım ediyoruz. Bakın, Türkçesi bu şekilde. İngilizcesi we help our mother at home. Yani biz hemen yardım etmek, arkasından help. Sonra bu yardım etme işinden etkilenen, yani annemiz, çünkü biz yardımı annemize ediyoruz ve bunun yeri. Eğer zaman olsaydı yine sonrasına eklenecekti ama Türkçesinde bir zaman olsaydı işte biz filan zaman şeklinde hemen arkasından gelecekti. Yine örneklerimize devam edelim. Evet, yeni bir örnek. They want to eat something in a good restaurant once a month. Yani bakın, yapıl, e, işi yapan, sonra yapılan iş, sonra o işten etkilenen. Yani onlar istiyorlar. İstemek varsa ne istediği? To eat something, bir şeyler yemek. Burada kafamız karışmasın. İki farklı fiil var ama aslında to ile işleniyor ve önce gelen fiil yapılan iştir. Çünkü zaman zaman cümle kalıbına göre sonra gelen işe ing eki getirmemiz gerekebiliyor. Onun için bu artık iş olmaktan çıkabiliyor. Burada aslında bunun isim halidir. They want to eat something in a good restaurant, yani yeri in a good restaurant ve zamanı once a month, yani ayda bir kez. Yine we will go out to meet. Yani biz, burada zaman ifadesi kullanılmış, gelecek zaman, go yapılan iş ve bu işten etkilenen şey, yani gitmekse gidilen yer. Niçin? Out to meet. Burada e, amacı verilmiş. Bu temel öğelerden bir tanesi değil. Aynı renkle devam ettim ama asıl olan we go out kısımlarıdır. Yani biz dışarıya çıkarız şeklinde ya da çıkacağız. Tabii ki gelecek zaman ifadesini unutmayalım. Bir diğer örneğimiz Our neighbors had a big party in their garden two weeks ago. Yani bizim komşularımız, bakın, Had a big party. Yani bir parti verdiler. Bakın e, yapılan had sahip olma anlamında kullanılmış ama e, sahip olmanın dışında burada aslında düzenlemek anlamında, partiyi düzenlemek anlamında. Had a big party, sonra zamanı, pardon sonra yeri, sonra da zamanı verilmiş. Ve son örneğimiz My mother and father, bakın öznemiz biraz uzun oldu, anne ve baba are talking about my new boyfriend at the moment. Yani benim annem ve babam şu an bir şey yapıyorlar. Are talking, şu an konuşuyorlar ve bu konuşma içinden etkilenen şey, yani konuşulan kişi ya da e, konuşulan konu. Burada ikisi konuştuğu için üçüncü bir kişi yok. Konuyu vermiş. About my new boyfriend. Yani bu konuşma işinden etkilenen şey e, benim yeni erkek arkadaşımmış ve burada zamanını vermiş. Yer belirtilmemiş. Olabilir. Zaman da belirtilmeyebilir. Olduğu takdirde olması gereken yeri bilmemiz yeterli. Şimdi toplam sekiz tane cümle örneği vereceğiz. Onların da normal olması gereken hallerini sizden bekleyeceğiz. Evet, burada yer alan sekiz tane cümle örneğini tek tek okuyacağım ve bunların doğru hallerini yine e, videoyu durdurup formülüne bakarak yapmanızı ve bana ulaştırmanızı istiyorum. İlk cümlemiz say, every day, day, something. Bunları bir cümle haline getireceğiz. İkincisi to, Murat, school, go. Tabi bunları yaparken e, olması gereken zaman dilimlerine ait işte S takısı mı gelmesi gerekiyordur, will mi gelmesi gerekiyordur, işte fiilin ikinci hali mi gelmesi gerekiyordur, ing midir? Ona göre sizlere tam halini istiyoruz. Üçüncüsü come, işte saatimiz at, Meryem, school, from. Dördüncüsü next, will, cafe, day, meet, week, a, in. Bunların hepsini kullanacaksınız. Fazla ya da eksik olduğu zaman cümlemiz hatalı demektir. Beşinci cümlemiz book, can, I, new, read, a. Altıncı cümlemiz mother, pets, your love. Bunu iki şekilde de yapabilirsiniz. Diğeri in, check, our, homework, will, lesson, teacher. Ve son cümlemiz you, I, weeks, see, ago, to. Evet, bu sekiz cümleyi normal olması gereken cümle halinde olumlu cümle olarak yapıp bana ulaştırmanızı istiyorum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.